Kayıtlar arasında gezinme. Kimlik alanında bir yazılı olan hücreye tıklayın. Tablonun altında yer alan kayıt gezinti düğmeleri tabloda kaç tane kayıt olduğunu ve bu kayıtlardan kaçıncısının seçili olduğunu gösterir. Bu kısımda yer alan düğmeler sayesinde tablonuz içerisindeki kayıtlar arasında gezinebilirsiniz. Örnek olarak son kayıt düğmesini tıklayın. Tablodaki son kaydın seçili hale geldiğini ve kayıt gezinti düğmeleri alanında da bunun gösterildiğini göreceksiniz. Tekrar ilk kaydı seçili hale getirmek için kayıt gezinti düğmeleri alanındaki ilk kayıt düğmesini tıklayın. Yeniden ilk kaydın seçili hale geldiğini göreceksiniz. Önceki kayıt ve sonraki kayıt düğmeleri arasında yer alan alan geçerli kayıt alanı olarak isimlendirilir. Bir tablodaki belli bir kayda kolayca gidebilmek için geçerli kayıt alanına gitmek istediğiniz kayıt numarasını yazmanız yeterli olacaktır. Bunun için geçerli kayıt alanına fare yardımıyla çift tıklayın. Gitmek istediğiniz kayıt numarasını yazın. Ardından klavyenizden Enter tuşuna basın. Yazdığınız kayıt numarasının seçili hale geldiğini göreceksiniz. Bir tablodaki kayıtlar arasında gezinmenin diğer bir yolu Git özelliğini kullanmaktır. Bunun için giriş sekmesinde yer alan Bul grubundaki Git düğmesini tıklayın. Açılan menüde yer alan düğmeleri kullanarak kayıtlar arasında gezinebilirsiniz. Geniş tablolardaki kayıtlar arasında gezinmek için bu Git düğmesi ve geçerli kayıt alanı çok faydalıdır.